ELAZIĞ BELEDİYESİ, Elazığlılara daha hızlı ve konforlu ulaşım hizmeti vermek için çalışmalarını sürdürüyor.
GEÇTİĞİMİZ AY YAPILAN REFERANDUM İLE ELAZIĞ'IN 43. MAHALLESİ OLAN HANKENDİ'NE BUGÜN İTİBARİYLE OTOBÜS SEFERLERİ BAŞLADI.
Referandum yapıldı. Evet çok çıktı. Evet çıkınca bekliyorduk 2 aydır. Bugüne kısmetmiş. Çok sevindik. İlk seferinde geldim şehire.
ELAZIĞ BELEDİYESİ Ulaşım Müdürlüğü tarafından yapılan çalışmalar sonucunda Hankendi Mahallesi'ne haftanın 7 günü otobüs seferleri düzenlenecek. Öğretmen evi önünden hareket edecek otobüslerin kalkış saatleri ise sabah saat 6.15, 7.50, 10.15, 13.30, 15.30 ve 18 olarak belirlendi. HANKENDİ-SELLİ seferini gerçekleştiren otobüs şoförü Furkan Akgündüz, vatandaşların seferlere yoğun ilgi gösterdiklerini ve otobüs seferlerini oldukça memnuniyetle karşıladıklarını ifade etti.
Yoğunluk çok iyiydi. Aslında biz de buna şaşırdık aslında. Yani yoğunluğun bu kadar iyi olmasına. Vatandaşlar da sağ olsunlar. İşte bayağı mutlu oldular. Oradaki kendi merkezdeki halk, vatandaşlar selam verenler mutlu olduklarını belirttiler. Yani biz de onların mutlu olduğunu görünce tabii biz de mutlu olduk. Ekstra başkanımızı sağ olsunlar söylediler. Allah razı olsun dileklerini ilettiler. Böyle vatandaşa hizmet halk istedi, başkanımız yaptı sağ olsun.
HANKENDİ-SELLİ otobüs seferini kullanan vatandaşlar da uzun bir süredir mahalle olmayı ve otobüs seferlerine kavuşmayı beklediklerini ifade ederek Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'na teşekkür ettiler.
Sevindik, mutlu olduk. Başkanımızdan Allah razı olsun. Sevindik. İlk seferinde geldim şehire. Tekrar dönüyorum köyüme. Çok mutluyum. İnşallah oylarımız Şerifoğlu'nun, çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Seferleri biraz daha çoğalsa memnun olacağız.
Minibüsler tam full dolu için yani yaşlar hep ayakta köye giderken gitti yani. Devamlı yani ayakta gidip geldik yani. O iyi oldu yani bizim köy için. Yani eskisinde daha iyi oldu yani köye gidip gelmeler için yani. Memnunuk yani o yüzden.
Şehrin gelişmekte olan bir bölgesi. Yani belediyeden gelen ilk hizmet hayırlı uğurlu olsun. Otobüs seferlerinin olması tabii ki ekstra bir ayrıcalık. Yani hizmet yönünden iyi oldu. Umarım daha da geliştirilir bu.
İçin iyi bir şey yani. En azından belediyenin bir hizmeti. Ama göreceğiz daha ileride daha mı iyi olacak? Daha da iyi olacağına inanıyoruz tabii ki de. Güzel bir şey.